Evet arkadaşlar, bugün bir deneme daha yapıyoruz. Bugün görüşümüzle ilgili tedbir alıyoruz bir kez daha. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Aynalarımızı kontrol ettik. Şimdi yola çıkalım bakalım. Ön camda yapıştırılmış olan o tenere çıkartmalarını çıkarttık. Bakalım çıkartmalar olmadan görüş nasıl olacak? Umarım bu sefer güzel bir sonuç alırız. Reflektörümüzü çıkartmak zorunda kalmayız inşallah. Evet, çok sıcak bir günün ardından 40 derecenin üzerinde 42 derece sıcaklıktan işlerimizi yaptık tarlada. Evet, bozuk yollardan da bu şekilde çıkıyoruz. Belki de Uşak tarihinde ilk defa bu kadar sıcak bir Haziran ayı geçiriyoruz. Ben aşağı yukarı 10 yıldır buradayım. 10. yılımda Haziran'da bu kadar sıcak bir mevsim yaşamadım. Şimdi GoPro'nun açısı geniş açı. Daha evvel linear modunu kullanıyordum. Biraz daha daraltıyordu croplayarak. Ama şimdi geniş açıyı kullanıyorum. Super View değil. Çünkü o gerçekten görüntüyü çok fazla deforme ediyor. Geniş açı durumu kurtaracak kadar bir hem görüş sağlıyor hem de nitelikli, daha nitelikli bir görüntü sağlıyor. O yüzden şöyle biraz ayağa kalkarak devam edelim buralarda. Buralar biraz sıkıntılı zeminler. Şöyle kenardan kenardan. Yol bayağı bozuldu. Şöyle Turan abiye de bir bakalım. Buradaysa bir selam verip yolumuza öyle devam edelim. Bir de çünkü şey yapacağız. Evet, buradaymış komşular. Şule yengem koşa koşa geldi.
Sağ ol yenge. Görüntülere girdim bile. O beni yakalar mı ya? O beni yakalar mı hiç? Kapıyı açacağım mı abi? Bismillah. Yenge görüşürüz, Allah razı olsun. Abi görüşürüz, Allah'a emanet. Kendine iyi bak. Şimdi gidelim motorumuzu bir yıkayalım. Vallahi bu saatte de anca bu kadar deneme yapabildik. Yapacak bir şey yok. Yollardaki ziftler erimiş. Evet.
Bir de alacakaranlıkta test yapmamız lazım. Alacakaranlıktaki testimizi de böyle gerçekleştireceğiz. Bismillah. Yolda giderken de kuruyacağız. Motorumuzu yıkadık. Haydi bismillah. Evet, yoğun bir trafik var. Uşak'a doğru. İnsanlar evlerine doğru gidiyorlar. Belli ki köylerine gitmişler. Bakalım gece çekimlerimiz nasıl olacak? Ben de merak içindeyim. Maksimum 1600 asaya aldım. Otomatik ayarları. Bakalım aydınlatmalarımız yeterli olacak mı? Ya da araçların farları ya da şehir ışıkları için kameramızın ayarları bakalım yeterli olacak mı? Şimdi yola çıktık. Montumuzu giydik. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Daha evvel motorumu montsuz kullanmıştım. Elbette bu montsuz kullanma işi iyi bir şey değil. Yazlık mont kullanmama rağmen artık öyle sıcaklıklar var ki dayanılır gibi değil. Ama yazlık montla yol yaptığınız zaman ciddi bir fark ortaya çıkıyor diğer montlara göre. O yüzden yazlık montu tercih etmek gerekiyor, özellikle uzun yolda. Çünkü öyle ya da böyle tişörtle de kullanabilirsiniz motorunuzu ama yüksek süratlere çıktığınız zaman karşıdan gelen sinek, böcek ya da hiç beklenmedik bir anda kuş sizi tehlikeye sokabilir, yaralayabilir, başka zararlar verebilir. O yüzden mont kullanmadan uzun yola çıkmamak lazım. Şu anda 125 ile gidiyorum ama yüksek bir sürat. Normalde böyle bir süratle gitmiyorum. Yollar kalabalık olduğu zaman ister istemez hızım artıyor. Farkında olmadan da artıyor. Ama genel itibariyle yol boşsa 105 kilometreyi geçmeyecek şekilde kendimi ayarlamaya çalışıyorum.
Şu anda sağ tarafımda Uşak Organize Sanayi Bölgesi'nin ışıklarını görebilirsiniz belki. Ben kameranın ne gördüğüne dair bir fikre sahip değilim ama sağ tarafımız Uşak Sanayi Bölgesi, Organize Sanayi Bölgesi. Evet, farkında olmadan yine süratimiz arttı. Bu kadar yüksek süratle gitmeye hiç gerek yok. Sakin sakin sürmek lazım. Şimdi önümüzdeki camın sorunu vardı. Şuradaki çıkartmaları, tenere çıkartmalarını tenereci arkadaşlarımın hediyesiydi onlar. Çıkartmak zorunda kaldım ama o çıkartmalardan şöyle kenarda yine var aslında. Görüşü engellediği için mecbur kaldık o çıkartmaları sökmeye. Bakalım hakikaten işe yarayacak mı yoksa boşu boşuna mı söktük deflektördeki çıkartmalarımızı? Çünkü çok seviyordum o çıkartmaları ben. Bakalım. Göreceğiz. Öğreneceğiz. Bu kayıtların boşu boşuna almıyoruz tabii ki. Buraları niye ıslatmışlar? Uşak'ın en sıkıntılı kavşaklarından bir tanesi burası. Hala dönel kavşak mantığını öğrenebilmiş değil pek çok insan. O yüzden burada hala kurala uymadan dönüş yapmaya çalışan insanlara rastlayabiliyorsunuz. Evet, şöyle saatte 100 kilometre falan ideal bir sürat aslında. Tenere için de ideal bir sürat. Ben demin dedim ya, 105 kilometre süratle kullanıyorum genellikle. Neden? Çünkü 105'e kadar titreşimle ilgili herhangi bir sıkıntı hissetmiyorum. Ama yüksek devirlere çıktığım zaman, yüksek süratlere çıktığım zaman elbette ki o titreşim artık rahatsız etmeye başlıyor. Bir de sürüş yaparken dikkat ettiğim konulardan bir tanesi arkadaşlar, önümdeki araçtan olan mesafem. Olabildiğince, tabii 2 saniye saymak gibi formüller var, yok değil ama Göz kararı zaten ona tekabül edecek bir mesafeyi rahatlıkla bırakabilirsiniz. Benim motorcu arkadaşlara en büyük tavsiyem aslında bu. Tavsiye verebilecek kadar motorcu muyum? O tartışılır elbette ama 50.000 kilometrede yol yapmışım. 50.000 kilometre boyunca da Allah'a çok şükür öyle önemli bir sıkıntım hiç olmadı. O yüzden tecrübelerimi sizlerle de paylaşmamda bir mahsur olmadığını düşünüyorum. Aynı zamanda 35 yıllık da şoförüm. Küçük araç şoförüyüm, otomobil şoförüyüm. Dolayısıyla hem otomobilden hem motosikletten öğrenmiş olduğum bilgileri, edinmiş olduğum tecrübeleri sizlerle paylaşmakta bir sakınca görmüyorum. Özellikle araç veya motosiklet kullanın, hiç fark etmez. Öndeki araçlarla olan mesafenizi eğer olabildiğince uzun tutarsanız güvenli seyahatin bence en önemli basamağını geçmiş oluyorsunuz. Bakın şimdi önümdeki araçla mesafem kısaldı. Onun için sağ şeride geçtim. Sağ şeritten sürmeyi tercih ettim. Çünkü önümde uzun bir mesafe var kamyonla. O mesafeyi kullanıyorum güvenliğim açısından. Ama şimdi kamyonu geçeceğim için mecburen öndeki araca birazcık yaklaşmak zorunda kalacağım. Evet, herkes sağa geçtiğine göre biz de soldan gazımızı açıp bu araçları geçebiliriz. Motosikletin en büyük avantajlarından bir tanesi, özellikle de yalnızken, bu çabucak rampa çıkarken bile hızlanabiliyorsunuz. Belki de motosikletin cazibesi buradadır pek çok insan için. Benim açımdan tabii ki bir özgürlük. Bana çok ciddi bir özgürlük alanı açtı motosiklet. Onun için motosikleti hiçbir şekilde şey yapamam. Nasıl diyeyim, başka bir araçla mukayese edemem. Küçük araçları da seviyorum. Otomobil kullanmayı da seviyorum. Otomobilleri de seviyorum. Evet, birazcık yavaşlayalım. Çevirme noktası burası. Uşak'ın girişindeki. Evet. Kamyonu görüyorsunuz. Her tarafı reflektör ve ışık. Yani bir yandan çok iyi. Bir yandan da abartılı olması dikkat dağıtabilir. O yüzden tabii ki bunun da bir ölçüsünün olması lazım. Şimdi Uşak Üniversitesi'nin yanından geçiyoruz.
Şu ana kadar sorunsuz bir seyir gerçekleştirdik. Ama şehre yaklaştıkça kalabalık artıyor haliyle. O zaman dikkatimizi daha da artırmamız lazım. İnsanlar özellikle de hafta sonu olduğu için köylerinde çalıştılar, eğlendiler belki, işte mangallarını yaptılar belki ve evlerine dönüyorlar. Dolayısıyla yorgunluk belirtileri gösterebilirler. Yaptığınız en ufacık hatanın başkalarını etkileyeceğini de bilmeniz lazım. Yolda yürürken yaptığınız hata kimseyi etkilemeyebilir. Etkilese de çok fazla sıkıntı yaratmaz. Ama araçla seyrederken 50, 60, 100, 120 kilometre hızlarla giderken yapmış olduğunuz en ufacık bir hata hem kendi canınıza hem karşınızdakilerin canına bir zarar verebilir. O yüzden de çok dikkatli olmak lazım. Özellikle yorgunken. Uzun seyahatlerde, uzun yolculuklarda da böyledir zaten. Yorulursunuz, yorulursunuz, yorulursunuz. Tam varacağınız yere gelmek üzereyken artık gaz açmaya başlarsınız. Bu oldukça tehlikeli bir şeydir aslında. Hem dikkatinizin dağıldığı hem de ne yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. İşte gördüğünüz gibi. Herif hiç oralı bile değil. Sağ şeritten seyrederken sağa doğru aniden çıkıp yolunu kapatabiliyor. Tabii ki daha yavaş olabilirdim ama önümdeki araçların hızını da dikkate alarak seyrettiğim için benim seyrimde herhangi bir sıkıntı yoktu. Kaçabileceğim alanı da düşünerek tabii ki ben devam ettim ileri doğru. Frenleme yapmadım bile. Sadece gazdan çektim elimi. Evet, işte geceleyin sürüş yapmak hakikaten zor. Tam milletin hata yapabileceğinden bahsederken şimdi bunlar bana yol veriyorlar ama aslında Evet, görüyorsunuz adam geri geri gidiyor. Evet, gerçekten Türkiye'de bu işleri yapmak hayli zor. Biz düz devam edeceğimiz için aracın sağından, sinyal veren aracın sağından devam ettim. Normal şartlarda makas olarak da değerlendirebilirdik bu hareketi. Lakin sinyal verdiği için sağına geçip devam etmeyi tercih ettim. Tam rampa çıkıyorum çünkü. Rampa çıkarken biraz gaz kesme konusunda şeyim. Ne derler? İsteksizim. Böyle olunca tabii bazen risk aldığımı da biliyorum. Ama şuna inanıyorum. Her şoförün bir karakteristiği var. Sürüş karakteristiği. Benim mesela hem otomobilimde hem de motosikletimde fren balatalarım çabuk eskimez arkadaşlar. Bu bir yandan iyi bir şey, bir yandan kötü bir şey. İyi bir şey şöyle, demek ki sürüş yaparken takip mesafesi dediğimiz uygulamayı güzel koruyorum. Onun için fren yapmaya, mesela işte karşıda kırmızı ışık yanıyor. Şimdi bu kırmızı ışığı yandığını göre göre gazlamanın bir anlamı var mı? Hayır, yok. Zaten lambalardan döneceğim ama önümde bir motosikletli var. Sinyal falan vermiyor. Düz devam edecek demek ki. Düz de devam etti zaten. Şimdi mahallemize girişimizi yaptık.